Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün pizzamı yap. Dur gençler, sadece bir gün değil. Daha sonra dedim. Tamam dedim. My Pet mi gerçek? Bir şey pizza diyor. Vegan. Fesleğensiz diyor. Tamamdır, vegan dediyse peynir yok. Gençler gördüğünüz gibi şöyle zeytin koyalım. Şöyle soğan koyalım gençler. Dolma biber koyalım. Bence gençler bu videoyu yemek yerken izleyin. Çünkü bu video yemek yerken izlenir. Gençler yani. Ve gençler pizzamız bitti. Aa, daha ananas koyacağız değil mi? Fesleğen, fesleğen istemedi. Yani gençler benim için pizza bitti. Ve gençler. Neyse gençler.
Gençler ben onun ne dediğini anlamadım. O yüzden kendi kafama göre hazırlayacağım. Bu arada gençler zeytinleri koyduk. Şimdi sırada dolma biber var. Ondan sonra ananas koyalım bir de. Bu niye var bilmiyorum. Neyse gençler, patlıcan koyalım. Gençler, müşteri bu dünyanın en çirkin pizzası derse maalesef çok kötü olur. Ve pizza kon yarışmasını kaybederim. Ve gençler gördüğünüz gibi bir tane görevimiz bitmiş. Şunu şöyle alalım. Ve gençler beş tane. Bu arada gençler tamamdır, hazırlayacağım. Mantar ve sosis de gelişti. Bir de fesleğen de var. Şöyle peynir, mantar koyalım. Ondan sonra gençler sosis koyalım. Sonra şey koyalım. Fesleğen koyalım.
Ve gençler pizzamız artık hazır. Ve gençler gördüğünüz gibi şunu hemen şöyle alalım. Ve gençler şunu şöyle kutuya koyalım. Verelim. Kim geldi? Tamamdır gençler. Artık ona pizza yapmayalım. Gün bitti. Artık ona pizzayla hiç uğraşamam. Şöyle. Üç tane supreme pizza tamamdır yapalım. Gençler gördüğünüz gibi üç tane şöyle supreme hazırlayalım. Ondan sonra peynir olmazsa olmazı. Bir dakika. Kamera nereye gitti gençler? Kamera hemen buradaymış. Ben görmemişim.
Çabuk ana. Ve yarın, ve gençler yarın size ne video çektiğimi söyleyeyim. Normalde hiç söylemezdim ama bugünlük bir değişiklik yapayım. Ben Brawl Stars'ta yeni bir kulüp açtım. Onun videosunu çekeceğim. Ve bu arada o kulüp zor bulunur. Ben bulmayı denemiştim, yapamamıştım. Yani gençler, size kulüp etiketini vereyim, öyle bulun. Çünkü o kulüp başka türlü bulunmaz. Şunda birazcık fazla sosisli oldu gençler. O adam acaba bir şey der mi? Gençler yorumlara yazın. Buranın bir tane mantarı eksikmiş. Tamamdır. Bir pizza fazla sosisli oldu. Ve gençler gördüğünüz gibi hazırlayacağız. Ama süre çok az kaldı. beş kırk beş diyor. dokuzda bitecek. Yani gençler süre çok az. Müşterinin sabrı düşmeye başladı. Bu yüzden bu pizzaları hemen fırına atmalıyım.
Şuna tekrar bir girelim gençler. Bakalım. Bu. Ha, bu değilmiş gençler. Bu da değil. Ondan sonra gençler. Gördüğünüz gibi. Ya hayır. Neyse bir daha girebiliriz. Şöyle. Bu sefer hep doğruyu seçeceğim. Bu yanlış mı? Bu da mı yanlış? Oha. Ya bu da mı yanlış gençler? Ya bu da mı yanlış? Tamamdır. Bunun pizzasını hazırlamayacağım artık. Gençler gördüğünüz gibi artık ben bunun pizzasını falan hazırlamam. Bu oyunun bir bug'ı olabilir mi?
Hayır, yapmayacağım. Ama yollayacağım boş ekmeği. Hayır gençler. Yapamam, yapmayacağım da. Gençler yani. Ona vereceğim direkt ben boş ekmeği. Ne oldu böyle? Böcek spreyi. Neyse gençler artık bye.